İstanbul'da üniversite öğrencisi Ayşe Tokyaz'ın vahşice öldürülmesiyle ilgili yürütülen soruşturmada tutuklu bulunan eski polis memuru Cemil Koç hakkında yeni bir iddianame daha hazırlandı. Ejegül Ovezova 2022 yılında Diyarbakır'da bir apartmanın 8. katından düşerek hayatını kaybetmişti. Olay o dönemde “şüpheli ölüm” olarak kayıtlara geçmişti. Savcılık, Koç'un 2022 yılında hayatını kaybeden eski sevgilisi Ejegül Ovezova'nın ölümüne ilişkinde kadına karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istedi. Koç'la birlikte tespit edilen ve hakkında 20 suç kaydı bulunan 55 yaşındaki bir şahıs da gözaltına alındı. Cemil Koç'un suç dosyası kabarıyor. Geçtiğimiz yıl meslekten ihraç edilen eski polis memuru Koç'un geçmişte rüşvet ve silah kaçakçılığı suçlarından işlem gördüğü, ayrıca hakkında tehdit, hakaret, kasten yaralama, uyuşturucu kullanma gibi birçok suçtan kaydı bulunduğu ortaya çıktı.